Ne oluyor abi, ne yapıyorsun? Abi.
Kalırsam hiç iyi şeyler olmayacak Mert.
Ya bir dur konuşalım. Ben de yangına körükle mi gittim abi sanki? Bir de dinlemek lazım sanki annemi. Bir gelsin konuşalım.
Konuşacak bir şey yok Mert.
Var abi, var. Ya bekar kadın sonuçta. Hem bunca yıldır da beraberler madem. Eğer mutluyum diyorsa tamam yani, benim için bir sıkıntı yok.
Mert.
Ne abi ne Mert? Tamam hadi gidelim dövelim herifi. Yamultalım ağzını burnunu, onu mu istiyorsun hadi. Ya olan olmuş abi. Ben de çok meraklı değilim yani, annemi şimdi konuşturma beni. Tamam, sakin olmaya çalışıyorum. Yardımcı ol sen de ya. Ben ne yapayım abi? Şunu yap Mert de onu yapayım. Ben dağıldım ya. Kimsenin gördüğü yok abi ben. Ben dağıldım abi. Topla işte kendini de beni de. Abi değil misin lan sen? Tutsana elimden, kaldırsana beni de.
Sen ne yap biliyor musun? Hastaneye git Aslı'nın yanına. Bana biraz müsaade et. Ben de biraz kendimi toplayayım. Hı? Sonra konuşacağız, tamam mı?
Tamam.
Harun? Harun oğlum nereye gidiyorsun? Harun durur musun lütfen? Ne yapıyorsun? Oğlum çocukluk ediyorsun. Koskoca insanlarız, bir konuşabilir miyiz lütfen? Ver şunu bana. Ver. Haruncum tamam. Tamam bitiriyorum, hemen bitiriyorum bu işi. Ya benim evlatlarımdan değerli mi ya? Çocuklarım istemeyecek, ben devam edeceğim. Hemen arıyorum, Cemal'le bitiriyorum bu işi.
Sen beni aptal mı sanıyorsun? O çevirdiğiniz tiyatroya inanacağımı mı sanıyorsun? Ya o şoförle bir ilişkin olabileceğine inanacağımı düşünüyor musun?
Oğlum ama gönül bu.
Yeter anne. Bana yapma. Resul. İlişki yaşadığın adam Resul Bozdağlı. Ezo'nun babası.
Kasabaya bu yüzden geldik değil mi? O yüzden bu adamdan rahat isteyebildim 1 milyonu. Cavidan Hanım da biliyordu değil mi? O yüzden nefret ediyordu senden.
Oğlum tamam. Şimdi ben sana her şeyi başından sonuna kadar anlatacağım. Gel biraz.
Anne Allah aşkına bırak. Yapma. O övüne övüne bitiremediğin, tek başına yürütüyorum dediğin gemi var ya, lağımda yüzüyormuş be. Evli sevgilinden cukkaladığın paralarla yürüyormuş. Çok ne zoruma gidiyor biliyor musun? Bari beni alet etmeseydin. Madem adam... Beni aynı masaya oturtmasaydın anne. O herifin imaları, sırıtışları. Aklıma geldikçe midem bulanıyor. Senden de kendimden de nefret ediyorum. Benden buraya kadar Nermin Şanlı. Senin geminde sana daha da tayfalık etmem ben.